içerisindeki herkes uyanana dek potansiyel bir düşmandır diyor. Gerçekten öyle. Ruhsal farkındalığı uyanışı gerçekleşmemiş her bir birey bu Matrix alanda bir silah aslında. Ve onları kullanıyor. Yani o yapı, malum yapı kullanıyor. Bunlar nerede? Her birimizin hayatlarının içerisinde. Daha önceki programlarda konuştuğumuz gibi bu insanlar üzerinden her birinize saldırıyorlar. Bazen eşiniz, dostunuz, anneniz, babanız, kardeşiniz, komşunuz, aileniz, her kim olursa yani eğer düşük bir bilince sahipse onu manipüle etmesi ve onun üzerinden saldırması çok kolay bir mesele. Burada uyanık olmak lazım. Bu demek değil ki ben dünyanın işte evet her an teyakkuzda olacağım ve savaş alanındaymışım gibi yaşayacağım anlamını da çıkarmayalım. Bizler bu oyunun farkında olacağız, bilinçli bir şekilde oynayacağız. Bunu her